Size tekrardan merhabalar. iki Eylül Perşembe günlerden Ankara yarışlarıyla beraberiz arkadaşlar. Bülten puanlarımız hazır. İki tane kazanma adayımız bugün yine mevcut arkadaşlar. Nasıl koşacaklar? Tabii ki ben de merakla bekliyorum. İki tane kazanma adayımız var. Tekrarlıyorum aynı şekilde. Hemen altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın ilk ayağı beşinci koşu. İlk tayların mücadelesiyle başlıyoruz arkadaşlar. Bütün tayların ayakları düz bassın diyelim. Burada üç safkanı ben öne çıkardım arkadaşlar. Sizin varsa tuttuğunuz safkanlar tabii ki ekleyebilirsiniz. Ben beşinci koşuyu dört, altı, on bir şeklinde üç at sıraladım arkadaşlar. Varsa tuttuğunuz safkan ekleyebilirsiniz. İlk tayların mücadelesi tabii ki heyecan içerisinde ilk mücadelelerine çıkacaklar. Startta kalanlar olabilir, adaptasyon sorunu yaşayanlar olabilir. Ne olacağı belli değil. İyi çıkıp kendini öne atabilecek sürpriz safkanlar da olabilir tabii ki aynı şekilde. Bakacağız arkadaşlar. İlk ayak dört, altı, on bir şeklinde sıralıyoruz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde altıncı koşu kazanma adayımız, kazanmasını beklediğimiz safkan bir numaralı King Leo. Baktığımızda müsait grup arkadaşlar, bu grubu her an geçebilecek bir safkan, bülten puanımız da bizde ön planda çıkardığı için tek olarak öneriyoruz arkadaşlar. King Leo'yu bahis yapacak arkadaşlar veya yıkacaklar için dört safkandan bahsedeceğim. on iki, üç, altı, sekiz şeklinde King Leo banko olarak önerdik. Yıkmak isteyenler, ben bu atı beğenmedim diyenler için on iki, üç, altı, sekiz veya bahis oynayan arkadaşlar bu safkanları değerlendirebilir. Tabii ki King Leo ile birlikte, bilginiz olsun. Sonraki ayağa geldiğimizde yine kazanmasını beklediğimiz safkan dört numaralı Valente, bülten puanımızda en yüksek çıkan bu safkanı yine banko olarak öneriyoruz. Kazanmasını bekliyoruz. Yine geçebileceği bir grup arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu safkanı da tek olarak önerdik. Rakip ve bahis oynayacaklar için beş, iki, yedi, bir, on şeklinde sıralama yaptık. Tabii ki dört numaralı Valente'yi banko olarak öneriyoruz arkadaşlar. Rakiplerini de sıraladık. Daha sonraki koşuya geldiğimizde günün sekizinci koşusu bir, iki, üç, dört, yedi şeklinde yazdık. Burayı böyle açıkladık. Günün son ayağına geldim, e, günün beşinci ayağına geldiğimizde arkadaşlar koşu bülten puanımızda denk güçler olarak belirdi. Bilginiz olsun, bu koşuya dikkat çekmekte fayda var. Sıkıntılı yarışlardan bir tanesi, koşuyu Denk güçler olarak belirlenmiş arkadaşlar, bilginiz olsun. Sırasıyla bir, beş, altı, sekiz, üç, iki, dört, yedi, on. Tekrarlıyorum. beşinci ayak bir, beş, altı, sekiz, üç, iki, dört, yedi, on şeklinde burayı açıkladık. Koşuda sürpriz olma ihtimali var. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde ise yine ilk tayların mücadelesi arkadaşlar. Ben iki dört olarak yazdım. Tuttuğunuz safkanlar varsa ekleyiniz. Bilginiz olsun. İlk tayların mücadelesi günün son ayağı iki dört şeklinde açıkladık. İki tane kazanma adayımız var. Bilginiz olsun. Tekrarlıyorum. Günün altıncı koşusu ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı bir numaralı King Leo. Günün yedinci koşusu ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağı dört numaralı Valente şeklinde açıklamamızı yaptık. Herkese bol şanslar.